Abi.
Ne yapıyorsun? O sana meydan okuyor. Sana gelince Riya'yı buradan götüremezsin.
Öyle mi? Bana kim engel olacakmış? Sen mi? Ne akla? Hadi bir dene bakalım. Buradaki herkesi tutuklayabilirim.
Ben hazırım. Seninle gelmek istiyorum.
Hayır hayır. Bu adamla hiçbir yere gidemezsin sen. Ya sen? Sen nasıl komisersin? İşine hiç saygın yok mu senin? Riya'yı kocası istedi diye bu kıza eziyet ediyorsun.
Evet, kocası istedi diye eziyet ediyorum. Eziyet. Çünkü onun kocası çok haklı.
Kocası haklı mı? Nasıl yani?
O benim kocam.
Doğru söylüyor. O benim karım olur. Riya, Viraj, Tyagi. Şimdi geri çekilin. Bırakın gidelim. Yoksa şimdi her birinizi tutuklarım. İnsan kaçırmaktan suçlanırsınız. Zorla alıkoymaktan. Hepinize dava açarım. Yıllarca hapisten çıkamazsınız. Hepinize söylüyorum. Şimdi yolumdan çekilin.
Bekle. Rajeev, bekle.
Sana söylememe gerek yok ama bu son oyunu sen değil, ben kazandım. Ben.
İnanılır gibi değil. Bu canavar Riya'nın kocası olamaz. Yüce Tanrım, benim ailemi de Riya'yı da ondan koru.
Hayır. Ne yapıyorsun sen? Bırak onu. Bırak onu dedim. Bu canavar nasıl onun kocası olabilir hala anlamıyorum. Buna izin vermeyeceğim. Onu bu şekilde götüremez. O canavarla gitmesine izin vermeyeceğim.
Yenge, onları durdurmaya hakkımız yok.
Hadi Rajeev. Bari sen bir şey de. Durdur onu.
Sen karışma sakın. Hiç kimse bu işe karışmayacak, ses çıkarmayacak. Hiç kimse.
Dur! Onu buradan götüremezsin.
Hadi Kuhu. Kuhu içeri gel. Bu onların özel meselesi.
Ben Riya'ya bir veda edebilir miyim peki?
Hadi acele et.
Ben senin yanındayım. Sana hiçbir şey olmayacak.
Gidelim.
Rajeev, neden anlamıyorsun? Riya'nın hayatı tehlikede. O iyi bir adam değil.
Kuhu, Viraç Riya'nın kocası. Yasal olarak bir şey yapamayız onlara.
Peki onun davranışları yasal mı yani? İnsanlık diye bir şey kalmadı mı Rajeev? Söyle. Ha? Söyle Sancıv. Sen bir avukatsın. Neden o adama engel olmuyorsun? Eğer başka biri olsaydı siz böyle uzaktan izlemeye razı olur muydunuz? Hayır değil mi? Ha? Hadi. Hadi Rajeev. Lütfen.
Kuhu. Kuhu lütfen sakin ol artık.
Olanları gördükten sonra nasıl sakin olabilirim? Lütfen bir şeyler yap. Neden yapmıyorsun?
Bir şey yapacağım ama sadece sen söylediğin için. Önce Viraç'ın Riya'yı nereye götürdüğünü bulmak zorundayız. Sancıv,
Evet.
onu takip et ve nereye gittiklerini öğren.
Peki.
Dur Sancıv. Ben giderim.
Dev, Dev, bir yere otursana.
Abi, bu kadar endişelenme.
Ne diyorsun sen? Endişelenir tabii. Mesele büyük. Biz bir canavara bulaştık.
Onlardan uzak durmalıyız. Viraj ve onun karısı Riya'dan. Hem de çok uzak durmalıyız.
Neler söylüyorsun hala?
Doğru söylüyorum Kuhu. Başkalarının çıkarından önce kendi ailemizi korumak zorundayız. Çünkü genellikle başkalarının kavgasına karışan kişiler başına bela alır. Anladın mı?
İnsanlık? İnsanlık diye bir şey var hala. Riya'ya bir şey olursa vicdan azabı çekmeyecek misin sen?
Kuhu, yeter artık. Her şeye burnunu sokmayı alışkanlık haline getirdin. Viraj'ın giydiği polis üniformasını biz giymiyoruz. Şimdi onun evine girip karısını onun elinden kurtaramayız ki.
Baron bu konuda çok haklı. Dediklerini duydunuz. Adam doğru söylüyor. Viraj da onun karısı da bizi hiç ilgilendirmez. Kesin bu saçmalığı. Hadi dağılın artık.
Üniversitedeyken Viraj'la sen kavga etmişsiniz. Peki bunun Riya'yla ne ilgisi var?
Viraj, hızlanma artık lütfen.
Yenge.
E, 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 evet Sancıv.
İnan bana neler yaşandığını anlıyorum yenge. Abimin geçmişinden biriyle, eski aşkıyla yüz yüze geldin. Üstelik abim onun boşanmasını istiyor. Seni anlıyorum. Ne hissettiğini biliyorum.
O konuda yanılıyorsun Sancıv. Benim Raciv'den hiç şüphem yok aslında. Yani Rajeev bu konuda haklı. O onun gibi bir canavarla kim yaşayabilir ki? Riya'yı nasıl sürüklediğini görmedin mi? Hayır. Ne yapıyorsun sen? Bırak onu. Bırak dedim sana. Eğer elimde olsaydı onu o zalim komiserden kurtarırdım. Yani bu konuda ben de Raciv'in yanındayım. Sancıv lütfen anlamaya çalış. Yoksa Tanrı'ya ne cevap veririm ben? Lütfen beni anla.
Bu kadar iyi olunmaz. Bu kadar dürüst olunmaz. İnanılır gibi değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.